Sağ ol yeğenim.
Uzatın. Allah ne oluyor?
Sallama çekti. Vur.
Vurdum. Azat vurdum.
Sallamamı aldım geliyorum.
Kanka ne yapıyorsun?
Kanka sen görgü tanısın. Çok özür dilerim ama.
Odada mı vurdun? Odanın kapı dışarıdayım ben dışarıdayım.
Kanka sen de görgü tanısın.
Dışarıdayım. Biri iniyor aşağı.
Kanka vurdum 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 vurdum.
Tamam tamam. Tamam. Oda, vur, odasının önünde misin? Odanın önünde misin?
He he.
Tamam odayı sokacağım şimdi bunu ben.
Getir sok kanka.
Birileri var.
Ben varım ben varım. Fatih backup'la Fatih.
Lan, lan biri geldi. Heh.
Vurdum kanka onu da.
Dur kanka daha backup'ları vardı bunlar.
Fatih backup'la. Fatih backup'la. Fatih backup'la.
Daha backup vardı bunlar.
Göremiyorum.
Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin, dikkat
Fatih motele giriyorsun ya, sola dönüyorsun tamam mı? Motele girdin sola döndün, en aşağıda sol alt köşedeki kapı. O kapıda o, o- oraya bak.
edin. Bir kırık.
Onu kucakla arkaya at. Onu kucakla arkaya at.
Gir.
Fatih gel, Fatih gel, Fatih gel. Fatih gel, Fatih gel.
Benim gözler bozuk. Fatih gel. Gözler bozuk.
Fatih. Fatih gelsene Fatih. Lan kaç tane adam vurdun? Backup'la şurayı. Kapıya, kapıda bekle, kapıda bekle, kimseyi sokma. Kapıda bekle.
Göremiyorum, göremiyorum. Gözler gidiyor.
Kapıda bekle, kapıda bekle. İçeri girmesin de, ona içeri girmemesini söyle. Çıksın da, uzaklaşsın da. Azat al. Gel şu şeyi al. E, Ferhat'ı, Ferhat'ı. Gel Ferhat'ı al, gel Ferhat'ı al. Gel Ferhat'ı al, Ferhat'ı, Ferhat'ı kucakla. Araç getirsene, araç getirsene.
Oğlum bu gözler gidik bende ya. Bir dakika dur.
Fatih çabuk, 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 çabuk. Oğlum bu ne?
Ne? Nasıl düzelecek ya?
Kapıdaki sen misin?
Yok kardeş.
De ki girmesin.
Versene şaraplarını.
Yok.
Ben satayım.
Araba getir, araba getir, araba getir, araba getir, araba getir Fatih.
Arabayı aç.
Fatih onu da vurdum. Ya Fatih nasıl araba nasıl araba getir Fatih Allah aşkına ya.
Ben bir şey görmüyorum ki. Benim arabalar gidik. Arabalar gidik.
Kanka araba getir, bir tane araba getir şuraya. Bir tane araba getir Fatih, kurban olayım bir tane araba getir ya. sekiz tane sallama var üstümde.
Senin araba kapının için şeyde önünde.
Tamam gel anahtar vereyim.
Ver.
Gel gel arkaya. Azat'ı kucakla, Azat'ı kucakla.
Göremiyorum ki oğlum. Ha Azat mı? Ha.
Selamünaleyküm.
Kucakla onu. Çık. Araç kapıda mı? Benim araç nerede? Lan. Alo. Alex, Alex.
Ha abi.
Alex neredesin? O motele gel çabuk çabuk motele gel, motele gel.
Hastane.
Motel backup, motel backup, motel backup, motel backup. Aşağı doğru, aşağı doğru, aşağı doğru. Patla patla patla.
O baba baba baba. Ne oluyor lan burada?
Hastanedeyim abi, geleyim mi? Ne oldu?
Şş, çık çık çık.
Kiralanabiliyor mu ya burada?
Bir milyon ver.